Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursunuz, Allah'ıma şükürler olsun. Ben de çok iyiyim. Arkadaşlar yine ben huzurunuza çıktım. Bir dolusu kaktüsler, sukulentler. Arkadaşlar bunlar kurdele çiçeği. Şöyle. Çok güzel büyüdüler. Bir sürü yavruları oldu. Çok muhteşemler arkadaşlar bunlar. Bunların sizinle beraber sulamasını yapacağım. Arkadaşlar şöyle su. Normal çeşme suyu. İçinde hiç başka bir şey yok. Şöyle arkadaşlar, çünkü kurumuş bunlar. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar çiçeklerimi ben çok su alıyorum. Ben bitkilerim normal sularla suluyorum. Başka bir şey vermiyorum arkadaşlar. Maşallah. Görüyorsunuz sevgili dostlar. Şöyle. Bana bazı arkadaşlar tabii ki inanmıyor. O onların sorunu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir tane kurdele çiçeğinden, kurdele çiçeğinden adı gibi çok muhteşem bir sürü yavrular oldu. Bakar mısınız arkadaşlar? Muhteşem çiçek açıyor. Bir sürü yavruları oluyor. Çok güzel bir bitki. Bereketli. Çok seviyorum. Bunun da arkadaşlar şöyle hep olmasını istemiştim. Bir seneden beri bunlar. Geçen yıl dikmiştim iki tane. Bu da aynı şekilde. Bunun saksısı küçük arkadaşlar. Aslında saksısı büyük olsa daha da büyük olacak ama arkadaşlar şöyle. Biz çiçek sever dostlar. Saksıya falan çıkışılmıyor. Gerçekten çıkışılmıyor. Çünkü arkadaşlar bitki çok olduğu için sürekli dikiyoruz, dikiyoruz, alıyoruz. Gelelim. Sukulentlerim çok güzel. Büyüyorlar. Soğuktan üşüdükçe pembe pembe pudralı pudralı oldu arkadaşlar. Bunlar da çok güzel. Dün burası çok soğuktu. Pusluydu hava. Ama şimdi şu anda çok günlük güneşlik. Sukulentler çok güzeller. Bilmiyorum arkadaşlar. Şeyden görünüyor mu telden. Pembe pembe mor mor üşüdükçe. Yazın, yazın mesela arkadaşlar şöyle. Yazın böyle değildi bunlar. Büyüdükçe şöyle.
Şöyle arkadaşlarım. Şunlar da sukulet. Bunlar da farklı sukulentler. Bunları çok seviyorum. Bunların da sulamasını yapacağım. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar ben size şu bilgiyi vereyim. Şöyle bakıyorum toprağına arkadaşlar. Bazen heyecan yapıyorum. Tabii ki kolay değil. Şöyle. Kurumuş. Kuru olan bitkilerimi şöyle arkadaşlar. Yine bu normal suları şöyle veriyorum. Arkadaşlar ben bitkilerimi hava iyiyken suluyorum. Hava yağışlıyken asla hiç bitkimi sulamıyorum arkadaşlar. Gerçekten sulamıyorum. Neden sulamıyorum? Çünkü bitkilerimiz çürüyebilir. Bunlar çok güzel. Çok bereketli bitkiler. Bunları çok seviyorum. Arkadaşlar bana çok büyük bir yer lazım ama tabii ki onda çok uğraşmak gerekiyor. Her bitkiyi yetiştiriyorum. Allah'ıma şükürler olsun. Küçücük şeylerden bir sürü üretiyorum. Çok güzel sukulentler. Bütün bitkilerim güzel arkadaşlar. Tabii ki sevmeyince bu işler olmaz. Hep sevgi, ilgi. Burada sukulent. Bu da ikiz. İki tane, iki kardeş. O da çok güzel maşallah. Şu kelle uçurma arkadaşlar. Kelle uçurmanın şeylerinden oldu. Şöyle arkadaşlarım. Yine size bugün budamak istiyorum. Şöyle benim sukulent uzadı. Bunu taşıyamıyor saksısı arkadaşlar. Şöyle. Bunu buradan budamak istiyorum. Ama bıçağımı da bulamıyorum arkadaşlar. Şuradan buldum. Arkadaşlar bu iki karış var. Şöyle. İki karışa yakın var. Şöyle arkadaşlar şuradan yapraklarını alıyorum. Çok güneş yankı yapıyor. Görünüyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Umarım görünür. Mümkün olduğu kadar düzgün bilgiler veriyorum sevgili dostlar. Kimseye yanıltmıyorum. Kendim yaptığım bilgileri veriyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir şey dememe gerek yok. Bütün bitkileri muhteşem. Şuradan şöyle arkadaşlar güneş yankı yapıyor. Bunu Kellesi koptu arkadaşlar. Bu da pembe pembe olmuş arkadaşlar. Mor mor pembe pembe taş gibi maşallah. Çok sağlıklılar arkadaşlar. Gerçekten çok sağlıklılar. Bunu da arkadaşlar iki gün falan durdururum. Yarısı kuruduğu zaman kuru toprağa dikerim şöyle. Şunları alıyorum. Arkadaşlar şöyle bana toprakla çıkışmıyor. Gerçekten çıkışmıyor. Her gün dikimler yaptığım için sadece bütün dikim yapmadım. Bunu şuraya koyuyorum. Sizlere şu bilgiyi, bilgiyi vereceğim arkadaşlar. Bunu buradan kestik. Budadık. Oradan yavrusu olacak. Bir sürü olacak yavruları. Bunu da budamıştım. Şuralarından bir sürü yavruları oldu. Farklı sukulentler. Hatta arkadaşlar şöyle dikim yapmamıştım. Toprağa getirmedim. Bunlar da şöyle bebeklere çıkmış. Atmaya da kıyamıyorum. Arkadaşlar yakın olsaydınız siz isteyen dostlarıma hep hediye gönderirdim bunları. Gerçekten gönderirdim. Ama arkadaşlar şöyle aslında çok isteyen dostlar var ama bu işler meşakkatli. Ben öyle uğraşamam. Kargosu şeyiyle çok isteyen arkadaşlar var aslında. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar da koca koca sukulentler. Şöyle arkadaşlar. Bunlar da böyle sukulentler oluyor. Tabii ki arkadaşlar bunları böyle yapıyorum ama hemen al toprağa koy olmuyor. Bunların çocuk bakım, bakımı gibi bakımları var. Gerçekten çok meşakkatli işler. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar da kelle alma. Maşallah. Çok güzeller. İki tane yavru. Hatta üç. İki tane değil arkadaşlar. Şurada. Çok güneş yankı yapıyor. Üç tane görebildiğim kadarıyla. Bunlar da aynı şekilde. Burası balkon. Güneşli olduğu için arkadaşlar çok güzel oluyor. Arkadaşlar şu bilgiyi vereceğim. Bunlar bebek sukulentti. Yazın yatırmıştım. Yazın. Bunlar cam önünde arkadaşlar. Şu bilgiyi vermek istiyorum size. Neden bunu söylüyorum? Bunlar aslında normalde bu bitkiler dışarısını seviyor arkadaşlar. Ama burası benim kapalı balkon olduğu için maalesef maalesef diyorum ama arkadaşlar olsun. Benim bitkilerim her haliyle çok güzel. Buradan çiçek sapı çıkartmış. Arkadaşlar şunu demek istiyorum. Dışta olan sukulentler adeta gül formu gibi oluyor. Bakın arkadaşlar. Normalde bunların böyle olması gerekiyor ama burası balkon olduğu için bunlar dışarıda, cam önünde. Tabii ki bütün saksıları koyma imkanım yok. Çünkü cam önlerinde herkesin arabası var arkadaşlar. Kolu komşunun biz, Allah korusun bir sıkıntı olmasını tabii ki istemem. Sadece bu saksımı koydum. Bunlar böyle gül formu gül formu daha da açıyor.
Çiçeği şöyle. Bu çiçeğini şuradan bunu kestim arkadaşlar. Bundan hiçbir şey olmaz. Gerçekten bundan hiçbir şey olmaz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar yapraklardan da böyle sukulentler. Şunları budamıştım arkadaşlar. Bunları budayıp dikmiştim. Onlardan da olmuş. Suya ihtiyacı var. Bunları da şöyle suyunu veriyorum. Normal. Normal su arkadaşlar. Ben şu bilgiyi vereyim arkadaşlar sizlere. Benim saksılarımın altlarında değerli mutfak artıkları var. Onları ben çöpe atmıyorum, biriktiriyorum arkadaşlar. Böyle dikim yaparken bu saksılarımın altına koyuyorum. Benim bitkilerim bunlardan güzelleşiyor. Hem bana toprak oluyor. Hem bana toprak oluyor. Bitkilerime çok soru alıyorum. Sukulentler böyle şahane oluyor arkadaşlar. Gerçekten oluyor. Arkadaşlarım şuna gelelim. Krasulya. Diğer ismi para ağacı sukulenti. Maşallah aldı başını gidiyor. Çok güzel. Çok büyüdü. Ağaç formu oldu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dipleri ağaç formu oldu. Bunlara bonsai deniliyor arkadaşlar. Bonsai. Arkadaşlarım kusuruma bakmayın. Öyle ben çok şey yapamıyorum. Abartı abartı. Mümkün olduğu kadar. Şöyle arkadaşlar. Zaten benim kanalım doğal kanal. İçimden nasıl gelirse öyle konuşuyorum. Hiç yapmacık hareket yapmıyorum arkadaşlar. Gerçekten yapmıyorum. Diyorum ya. Benim kanalım da doğal. Kendim de doğalım. Bunlardan böyle bir muhteşem kızlarımdan huzurunuza çıkıyorum arkadaşlar. Yine burada da var. Şöyle. Buradan da yine arkadaşlar toprağa koymuşum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Maşallah. Echeveria sukulenti. Çok güzel. Şöyle. Bunu da budamıştım. Tepelerini kesme, kesmiştim arkadaşlar. Buradan da bir sürü yavru var. Arkadaşlar şöyle. Böyle uzayan sukulentlerinizi kesebilirsiniz. Ben alıştığım için yapıyorum. Artık bir sıkıntı olmuyor. Bu da böyle güzel kasem. Kase değil arkadaşlar. Çiçek saksısı, yaylam, leğen gibi. Bu da çok güzel, şık. Şunları iki gün önce dikim yapmıştım. Bunlar da tuttu. Şöyle. Bu da kalonşo bitkisi. Farklı kalonşo. Sardunyalar. Bunlar da böyle arkadaşlar. Şu dikeli şunlar yaprak açıyor şöyle.
Burası yine böyle arkadaşlar. Sukulentler, eçeveriyeliler, şöyle. Kaktüsler bir sürü. Bunlar üç kardeş, buraya üç tane. Forumları çok güzel. Arkadaşlar bunlar büyüdükçe sallanıyor. Gerçekten büyüdükçe böyle aşağı aşağı sarkıyor. Çok da güzel oluyor tabii ki. Şunlar da tepenin, tepesini budamıştım. Budanan yerlerden adeta çok güzel oldu. Pembe pembe, mor mor. Bunları buraya biriktirmiştim. Bunlar da farklı sukulentler. Bunlar da tepeleri giden kesilen sukulentler arkadaşlar. Çok güneş vuruyor, yankı yapıyor. Şöyle. Tespihler. Arkadaşlar bu da budama. Arkadaşlar bunları neden gösteriyorum? Benim gibi bitki seven arkadaşlara yeni diken, ben bu sukulentleri üç seneden beri alıştım, yapıyorum artık. Her haliyle üretebiliyorum. Bunlar hep kelle alma, tepeleri alma. Böyle güzelleşiyor. Benim arkadaşlar şöyle balkona girdiğim zaman, buraya girdiğim zaman burada huzur buluyorum. Gerçekten. Burası benim adeta küçük cennetim. Bitkilerimi seviyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Allah bana bu güzel bitkileri bana böyle veriyor arkadaşlar. Tabii ki önce Allah. Allah'ın, Allah-u Teala'nın sayesinde arkadaşlar bunca bitkiyi üretiyorum, bakıyorum. Tabii ki yorucu işler arkadaşlar. Kolay bir iş değil bunlar. Ama insan diyorum ya, sevince tavşan kulakları şöyle. Bunlardan da çoğaltma yapıyorum. Şu uzun kaktüsler. Bunlar da açtı açtı. Şöyle. Tabii ki ele batıyor, bunda dikenleri var. Şunlar çok sarı sarı dikenleri var. Şurada küçük şarap kulağım var.
Arkadaşlar şöyle bana geldiğinde küçücüktü. Tabii ki affedersiniz arkadaşlar, sesim gitti. Şöyle diyorum ya, küçük ama bu da bir yaşında. Artık bu da büyüyor. Şöyle. Bunu da çok seviyorum. Arkadaşlar ben bütün bitkilerimi seviyorum. Gerçekten seviyorum. Vakit buldukça kendimi buraya giriyorum. Dikimler yapıyorum. Ekimler yapıyorum. Kompost toprakları hazırlıyorum. Şöyle arkadaşlar. Bu da çok güzel. Çok seviyorum. Mavi sukulent. Şöyle baş yukarı büyüyor. Bir tane de şuraya dikmiştim. Buradan. Şuralarda var. Diyorum ya arkadaşlar, bana her şey saksı oluyor. Bu da şöyle bir kap. Arkadaşlar şöyle gerçekten saksı falan çıkışılmıyor. Her şey pahalaştı tabii ki. Saksılar da pahalı olduğu için. Burası Krasuya ailesi. Buradan güneş alıyor burası. Şöyle. Bunlar şimdi arkadaşlar iki gün önce su, suyunu vermiştim. Bunlar için sulamayacağım. Ama böyle havalarda, güneşli havalarda bitkiler sulanır arkadaşlar. Kuruduğu zaman suyunu veriyorum. Kupa bardağımda bir kaktüs. Bu da böyle büyüyecek inşallah. Aynı şekilde burada da hatta şöyle yavruları olmuş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Küçük küçük yavruları olmuş. Yine burada kaktüs ailesi. Bunları işte iki gün önce sulamıştım. Maşallah dantel gibi üstleri. Adeta. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bu güzel kızları muhteşemler. Gerçekten muhteşemler. Küçücük. Ben bunları dikerken böyle kapları arkadaşlar küçük küçük şöyle düğme gibi düğme gibi oluyor. Bunları böyle dikiyorum. Bunlardan çoğalıyor arkadaşlar. Allah tabii ki ellerim uğurlu. Allah bana veriyor. Bir de şöyle arkadaşlar. Mum çiçekleri. Bunlar da böyle gidiyor. Şöyle iki tane var. Şu ipleri şuraya baş yukarı gitmesi için bağlıyorum. Bunlar. Yine şurada bebek sukuletler.
Ezan okunuyor. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Arkadaşlarım, kanalıma abone olan, abone olun, destek olan herkese teşekkür ediyorum. Şöyle arkadaşlar, mutlaka beğenmeyi unutmayın. Beğenin, beğenme tuşuna basın. Şöyle arkadaşlar, şunu demek istiyorum. İzlenmeler çok oluyor ama arkadaşlar, abonesiz beğeni, beğeni yapmadan izlenmeler çok oluyor. Onun da bana faydası olmuyor. Lütfen arkadaşlar, beğenme tuşuna basın. Abonesiz izleme yapmayın. Arkadaşlar hayırlı günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Ezan okunuyor. Çok bereketli gün.